Aman benim mor koyun, melek gelir. Aman mor koyun, melek gelir. Haluk Bey,
Vay!
siz ne arıyorsunuz burada?
Piyano çalıyorum.
Burada mı yattınız?
Yok, uyur gezerim de öyle buraya gelmişim.
Meltem Hanım sizi affetmedi yani.
Adamı hasta etme Emine. Uyandırdın, bir de sinirlerimi bozma.
Haluk Bey bir şey soracağım ben size. Siz ne yaptınız da bu kadar kızdırdınız Meltem Hanım'ı?
Ya hiçbir şey yapmadım. Ya hadi git işine bak hadi.
Tamam tamam gidiyorum. Zaten işim var benim.
Meltem. Bir gelsene şuraya. Ya hadi uzatmayalım artık şu işi.
Sen bilirsin. Bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Ne söyleyeyim? Özür mü dileyeyim?
Mesela.
İyi tamam, özür dilerim.
Yani en azından yaptığın hatanın farkında olman da önemli.
Evet, uzatmayalım bu işi.
Yok öyle uzatmayalım bu işi deyip işin içinden sıyrılmak. Konuşacağız birazcık üstüne. Allah aşkına söyler misin bana? Yani o anki psikoloji neydi de bana bunları yapabildin, beni bu kadar kızdırabildin?
Ya yani öyle bir şey değil yani. Aman her zamanki ben işte.
Bir dakika, bir dakika. Sen beni niye kızdırdığını bilmiyorsun değil mi?
Olur mu canım, biliyorum.
Öyle mi? Niye kızdırdın?
Şey için ya. Söyle adını. Hani ofiste ben seninle konuşmadım ya. Ondan yani.
İnanamıyorum sana Haluk. Ya sen daha ne yaptığının farkında değilsin.
Ya farkında... Ya şey için be aman aman.
Ne?
Ampulü değiştirmedim ya ondan. Tamam ya yani.
Pes Haluk, pes. Ya daha ne yaptığını bilmiyorsun, bir de üstüne üstlük özür diliyorsun. Bari hiç özür falan da dileme.
Ya özür diledim ya, ne fark eder?
Ne demek ne fark eder ya? Ne demek ne fark eder? Hem ne yaptığını bilmiyorsun, hem saçma sapan özür diliyorsun. Bu beni daha çok deli ediyor.
Aman sen de delirmeye yer arıyorsun. Özür diliyoruz işte, daha ne yapayım?
Konuşma Haluk. Konuşma, konuştukça daha çok batıyorsun. Yaptığın hatanın ne olduğunu anlayana kadar konuşmuyorum seninle.
Hasbinallah ya Rabbi ya. Ulan ne yaptım ben bu kadına?
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.